Yoluna namağlup devam eden Bursaspor, hak ettiği liderlik koltuğunu Karşıyaka'dan devraldı. Grubunda yenilmeyen tek takım olan, 3. Ligde ise namağlup 4 takımdan biri olan Timsah, 42 bin ortalama taraftar ile de Türkiye'de bu alanda zirvede yer alıyor. Seviye olarak 4. Ligde mücadele etmesine rağmen her maçını kapalı gişe oynayan Yeşil Beyazlılar, başta Süper Lig olmak üzere ülkede parmakla gösteriliyor. Yalnız bir husus var ki, kusursuz giden süreçte tek olumsuzluk olarak bunu gösterebiliriz. Nedir bu olumsuzluk diye soracak olursanız, sahaya atılan yabancı maddelerden bahsediyorum. Bu sezon oynanan iç saha maçlarında ne yazık ki bu durumu sıkça yaşadık. Son oynanan Kuşadası maçında da bu duruma şahit olduk. Her ne kadar ortada farklı bir skor olsa da en ufak bir durumda sahaya su şişesi, çakmak vesaire atmak Bursaspor taraftarına yakışmıyor. Zaten takım sahada gerekeni yapıp 3 puanı alıyor. Hedefe giden yolda bunu yapmak niye? İnanın bunu anlamakta zorluk yaşıyorum. Rakipler ne kadar kışkırtmaya çalışırsa çalışsın sakin olup sadece takımı desteklemekte fayda var, diğer türlüsü hem takımın konsantrasyonunu bozup olumsuz etkiliyor, hem de kulüp para cezası ödemek zorunda kalıyor. Camia olarak hedefe odaklanmışken, ait olduğumuz Süper Lig yolculuğunda bu tür olaylara paye vermemeliyiz. Nitekim hatırlayalım, Bursaspor 2009 ila 2010 sezonunda devrim yapıp Süper Lig şampiyonu olduğunda, Yeşil Beyazlı kulüp aynı zamanda Fair Play Ligi'nde de şampiyonluğa ulaşmış ve en centilmen takım unvanını alarak 500 bin dolarlık ödülün sahibi olmuştu. Tetikte bekliyorlar. Bursaspor Ziraat Türkiye Kupası 4. Eleme turunda Vanspor FK ile eşleşti. Kupaya ilk turdan itibaren dahil olan ve buradaki 3 maçını da kazanan Yeşil Beyazlılar, Vanspor'u da elemesi halinde adını gruplardan hemen önceki tur olan 5. tura yazdıracak. Başkan Enes Çelik'in, kupada gruplara kalmak istiyoruz şeklinde belirlediği hedef doğrultusunda Bursaspor elbette tur için sahada olacak. Bu mücadelenin oynanmasına yaklaşık bir aylık bir süre var. Kupadan önce ligde kritik maçlara çıkacak Yeşil Beyazlılar Vanspor maçı sonrasında arka arkaya deplasmanda Bornova ve evinde Karşıyaka ile karşılaşacak. Karşıyaka maçının seyircisiz oynanmaması adına Vanspor maçında sakin kalmak ve yukarıda bahsettiğim yabancı madde olaylarından uzak kalmak gerekiyor. Keza çirkin ve küfürlü tezahüratlar da istenmeyen cezaları ortaya çıkarabilir. Sosyal medyada yapılan paylaşımlarda da herkes dikkatli olmalı. Zira bunun için tetikte olanları hepimiz biliyoruz. Her ne kadar maça bir aylık bir süre olsa da biz şimdiden uyarımızı yapmış olalım.